Yusuf Kaplan, Kudüs ölmeyecek, aslan düştüğü yerden kalkacak. Yahudilerin hedefi, arz-ı mev'ud yani vaat edilmiş topraklar. Fırat ve Dicle arası ve ötesi. Bunun gerçekleşmesi, Türkiye'nin güneyi dahil yarı kıta görünümündeki Arabistan Yarımadası'nın kuzeyinin fiilen Yahudi egemenliğine girmesi demektir. Buna Mekke ve Medine'nin kalbini oluşturduğu Hicaz yöresi de dahildir. Kudüs, bitkisel hayatta ama ölmeyecek. Ne demek bu, peki? İslam dünyasının intiharı demektir, tarihten silinmesi yani. 2 asır önce tarihten çekilmişti İslam dünyası, şimdi ise tarihten silinme tehlikesiyle karşı karşıya. Ama tarihten silinmeyecek. Burası, Latin Amerika'nın ve Asya'nın sadece içe dönük yoğunlaşma ve derinleşme yaşayan bir kanadı kırık medeniyetlerinin kolay teslim alınabilir, kırılgan, korunaksız dünyası değil. Burası, önce olabildiği ölçüde içe, öze, sonra da göklere açılan hem için hem dışın titreşim alanlarında aynı anda nefes alıp veren, gidip gelen, fokur fokur kaynayan, her dem diri her dem diriltici çok katmanlı, dirençli ve delişmen dünyası yeryüzü coğrafyasının. İçini imar ederek dışını inşa eden, ardından insanlığı ve varlığı ihya ederek kendine getiren bütün medeniyetlerin kavşak noktası, mülk aleminden meleküt alemine kanat çırpan aşkın, metafizik zirvesi. Kudüs, işte bu kavşak noktasının numune imtisali, en kamil misali Darül İslam'ın atan kalbi iken. Şimdi kalbi, bitkisel hayatta, durmaya ramak kalmış durumda İslam aleminin. Kudüs, esir çünkü. Kudüs öksüz çünkü. Kudüs yaralı, bir kanadı kırık çünkü. Ama kimsesiz değil Kudüs. Bitkisel hayatta ama ölmemek için direniyor. Kudüs ölürse, İslam alemi ölür, tarihten silinir. İslam aleminin ölmemesi için, Kudüs'ün kalbi dirilmeli ve insanlığı diriltip kendine getirecek uzun soluklu bir yola çıkmaya hüküm giymeli Kudüs. Kudüs'ü İstanbul kendine getirecek yeniden. Kudüs'ü, İstanbul kendine getirebilir. Kudüs'e İstanbul kol kanat gerebilir. İstanbul kendine gelir de ayağa kalkabilirse yeniden. Hiç şüpheniz olmasın ki, kendine gelecek İstanbul, dün olduğu gibi yarın da hem İslam alemini kendine getirecek ve ayağa kaldıracak hem de insanlığa adalet, hakkaniyet ve medeniyet dağıtacak. Aslan düştüğü yerden kalkacak. İstanbul'u bekle ey Kudüs. İstanbul'un toparlanmasını ve seni, beni, hepimizi toparlayacak fikir, zikir ve oluş çilesini tamamlamasını. İslam alemi tarihten çekildi, yaşıyor mu sanki, demeyin. Tarihten çekildi ama tarihten silinmedi, ölmedi. Ölmeyecek. Küllerinden doğacak yeniden. Bu kez bütün insanlığı diriltici hakikat medeniyeti yolculuğunu gerçekleştirmeye koyulacak. Şu haliyle bile Yahudi zulmüne ve emperyalizme direnen tek coğrafya, merkezinde Filistin'in, daha geniş düzlemde ise stratejik olarak merkezinde Türkiye'nin bulunduğu İslam coğrafyası sadece. Filistin direnişi, sadece Filistinlilerin değil insanlığın haysiyetini koruyan bir direniştir. İnsanlık, insan olma ve insan kalma haysiyetini ve hususiyetini Filistinlilere borçludur.
Filistinlere yani çilekeş Müslümanlara. Filistin'de çocukları katlediyor İsrail'in ruhsuz katilleri. Kundaktaki masum bebekleri, sokaktaki günahsız çocukları. Yer gök inliyor masumların ahlarıyla, yüreği yangın yerine dönen anaların çığlıklarıyla. Zulmün zifiri karanlığı bu. Şafağın atacağı anı az kaldı. Aslan, düştüğü yerden kalkacak, hakikat bayrağını dalgalandıracak. Şafak atacak. Aslan, düştüğü yerden kalkacak, İstanbul ayağa kalkacak. Filistin, direnişin kalesi. İstanbul, dirilişin kulesi. Türkiye, kimsesizlerin kimsesi, mazlumların sesi, zorbaların kartal pençesi. Ses geçirmeyen duvarı. Dirilişin ön açıcı, yılmaz, yıkılmaz neferi. Özetle, Türkiye, 1000 yıl tarihte oynadığı, kurucu, konumlandırıcı ve koruyucu rollerini yeniden oynayabilecek sosyal ve ruhi, psikokültürel dinamizme kavuştuğu için Siyonistlerin güdümündeki küresel Yahudi kapitalist gücünün önündeki gerçek tarihi ve kültürel direnç duvarıdır. Ruhunu İslam'ın yoğurduğu Türkiye aşılmadan Siyonistler bu toprakları nihai olarak işgal edemeyecek, buradaki halkları köleleştiremeyecekler. İsrail katliamına en güçlü, en sahici tepki Türkiye'den geldi. Bu ülkenin Müslüman halkı, salgın malgın demedi, gece gündüz demedi, İsrail konsolosluğunun önünde demirledi. Bu ülkenin Müslüman halkının yangın yerine dönen yüreği, hem manevi olarak mazlum Filistin halkının yanında olduğunu gösterdi hem de Türkiye'nin adım adım gelişini besledi. Türkiye'yi devre dışı bırakmak, One Minute'le başlayan liderlik rolünü bitirmek için İran kurtarıcı olarak hazırlanıyor. Fakat artık çok geç. Türkiye, maddi bakımdan, savunma sanayi bakımından bağımsızlığını ilan etmek üzere. Sırada manevi tam bağımsızlığına giden uzun soluklu medeniyet tasavvuru yolculuğu var. Üstad Necip Fazıl'la çıkılan yolculuk, alttan alta derinleşerek, gelişerek ve kökleşerek sürüyor. Bu yolculuk kıvamını bulacak, öncülerini ve eserlerini çıkaracak, önümüzü açacak inşallah. Biz, geleceğiz. Biz gelince, emperyalistler defolup gidecek. Biz, bekleneniz. Filistin'deki genç şehidin tabutuna sarılan Türk bayrağı, bizim, beklenen, olarak görüldüğümüzün çarpıcı semiyolojik göstergesidir. Bütün azmanlıkları, azgınlıkları ortadan kaldıracak, insanlığa yeniden insanca, hakça bir dünya kuracak hakikat medeniyeti yolculuğunu biz armağan edeceğiz.